Metin sen var ya, sen çok güzel kötü adam oynarsın.
Kötü adamı.
Hı hı.
Oynatırlar mı ki?
Oynatırlar tabii.
Erol Taş gibi mi yani?
Yok, o kadar kötüsünü beceremezsin de güzel oynarsın yani.
Ne zaman oynarım peki abi?
Az kaldı oğlum, oynarsın.
Abi ben oynarım.
Artık siz gidin. Gidin siz. Çalışın biraz. Hadi.
Çay veriyorum abi.
Ver ama yazma.
Yine ne filmler çeviriyorsun sen? Kendimizi yaktık, çocukları da yakacağız.
Of be oğlum. Sürekli yanıma gelip abi benden ne olur, abi ben ne oynarım. Sıkıldım yahu. Ee ne yaptın bugün?
Ne yapayım? Gittim yine sete, döktürdüm her zamanki gibi.
Orasını geçelim, evet.
Sahne bitti, rejisör tanışmak istedi ama yanına çağırdı. Uşak. Dedi ki Vahi Bey, bu nasıl bir aktörlük, bu nasıl bir oyunculuk? Sizinle çok filmde çalışmak istiyorum. Şöylesin Vahi, böylesin Vahi. Açtı Vahi parantezini, türlü metiyeler. Arkadaşlar toparlanmayalım, bir daha çekilme ihtimali var.
Arka tarafa geçer misin?
Orasını da geçelim, evet.
Sonra prodüktör tanışmak istedi ama ne haber?
Prodüktör.
Önce ben de şaşırdım. Ee, bu ne? Bu para eksik.
Eksik değil, hakkım bu.
Önümdeki arkadaş yirmi lira aldı Tefo.
Önündeki arkadaş vuruldu bayicim. Hadi kalabalık etme.
Ben ne zaman vuruldum?
Ne bileyim bay, hadi bekleme yapma.
Oğlum bak hep aynı rollere çağırıyorsun beni.
Hadi bay, hadi.
Yarın şu an benim prodüktörle toplantım var oğlum. Meğersem çok beğenmiş, fikir teatisinde bulunmak istemiş, daha neler yapabiliriz diye. Hemen bizim senaryodan bahsetmeye başladım ben de, tamam. Efendim siz harikulade filmler yapıyorsunuz. Benim elimde de harikulade bir film var. Müthiş bir film. Birinci sahneye geçtim, ikinci sahne daha bismillah. Nasıl? Tamam dedi, bayıldım. Çekiyorum ben bu filmi. Dedim ki bir kendinize gelin, siz nereye çekiyorsunuz? Ali Kemal Girgin çekecek bu filmi dedim. Uğrarım ofiste biz...
Yine mi sen?
Ablacığım sen beni mi takip ediyorsun?
Git artık.
Bir aktörle bu şekilde konuşamazsınız efendim.
Pardon, hangi aktörle?
Benimle.
Gerçek mi lan?
He gerçek. Ne çekmesi oğlum? Yüzüme bakmadı adam.
Evet. Ne diyorsun? Kız tarafı mı, erkek tarafı mı?
Geçen kız tarafı değil miydi?
Hı.
Bu sefer erkek tarafı.
Eh, hadi bakalım.
Ev.
Koş! Durun lan, kaçmayın!
Kemal niye kaç?
Başkasının düğününe girmek de ne demekmiş lan şerefsizler!
Ah. Vay, gel gel. Gel bak, ne göstereceğim. Hop. Tata.
Baba. Bu hala bizde mi lan? Vermedin mi adamlara geri?
Veririz be kardeşim. Acelesi yok.
Dövecekler ama artık.
Sus, daha fazla konuşma. Bizi ancak ölüm ayırabilir. Ulan ne güzel film çekmişiz be.
Biz çekmedik kardeşim, sen çektin.
Berinime bak, nasıl da döktürüyor. Vay, ben onu aldatmadım kardeşim, biliyorsun değil mi?
Hı. Ya biliyorum be oğlum. Aşk olsun kaç defa anlattım ya Kemal.
Filmin yarısı da yandı. Ne güzel film çekmiştik ya. Ulan biz ne şanssız adamlarız ya.
Hmm. Şanssız değil bu. Bahtsız. Bahtsız adamlarız oğlum biz.
Ama yılmayacağız. Göreceksin bak. Berini tekrar geri kazanacağım. O Vedat pezevengiyle de hesaplaşacağım. Filmimi de tamamlayacağım.
Tamam.
İnanıyorsun değil mi bana? Hı?
Sence inanıyor muyum?
O zaman beraber başaracağız.
Başka türlüsü olmaz zaten.
Olmaz.